Kalbin Aklı programımızın birinci bölümünden tüm izleyicilerimize en kalbi muhabbetlerimizle selamlıyoruz. Kalbin Aklı programımızda başlangıç olarak tanım ve tarif konusuyla başlayacağız. İbn Sina'nın kavramları ve kavramları anlatmak için tanımı ve o tanımı anlamak için bizim tarifleri anlattığını gördüğümüz derslerinden de yola çıkarak tanımın ne olduğu üzerinde durmak istiyoruz. Tanımın mahiyete, herhangi bir şeyin mahiyetine delalet eden şey olduğunu görüyoruz. Kavramlar tanımlarla elde edilmektedir ve tanım mahiyete delalet eden herhangi bir şeyin mahiyetini bütüncül bir şekilde bütün yönleriyle ele alıp anlatan, tarif eden şey tanım olduğunu biliyoruz. Peki bizim konumuzla tanımın ve tarifin ilgisi, bağı nedir? Bunu da biz yine İmam Gazali'den bir örnek vermek istiyoruz. İmam Gazali Hazretleri insanın kendisini tanıması, kendi konumunu belirlemesi noktasında El-Munkiz Minet Dalal kitabında kendisi için bir nevi kendi tanımını yaparak diyor ki, hakikate ulaşmak ancak rütbeden, maldan yüz çevirmek, insanı yüksek amaçlardan alıkoyan ilgilerden kaçmakla tamam olabilir. Bunu söylemesinin akabinde kendi kendisini eleştirerek şöyle devam ediyor. Sonra kendi durumumu göz önüne getirdim. Baktım ki dünya ilgilerine dalmışım. Yaptığım işleri düşündüm. En güzel öğretim işiydi. Burada da üstün alemle ilişiği olmayan önemsiz bazı bilimlerle uğraştığımı gördüm. Öğretimdeki niyetimi yokladım. Onun da Allah rızası için olmadığını, mevki sahibi olmak, şan ve şeref kazanmak arzusundan ileri geldiğini anladım. Uçurumun kenarında bulunduğuma kanaat getirdim. İşte şu anda biz insanın kendisini tanımlaması, sorgulaması ve kendi hakkında bir hükme varması durumunu en net bir şekilde görüyoruz. Ve tanımlamanın ne kadar önemli olduğunu göz önüne getirmiş oluyoruz. Bir öğrenci için, bir sanatçı için, bir ticaret erbabı için tanımlamanın, sorgulamanın, sonra doğru muhakeme ederek kendi hakkında bir hükme varmanın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Biz de kalbin aklı yolculuğumuzda kendimizi tanımlamaya, kendimizi tanımlamaya başlarken ilk önce kalbimizi, her şeyin merkezinde olan kalbimizi tanımaya ve tanımlamaya çalışacağız. Ve bedenimizin merkezinde olan Kalbi izlerken, tanımlamaya çalışırken nasıl ki bütün fiziki bedenimizle irtibatını, bağını görüyoruz ve biliyoruz. Aynı bunun gibi gönül diye isimlendirdiğimiz kalbimizi kastettiğimizde de bu gönül dünyamızın da fiziki olmayan bütün meleke ve fakültelerimizle ilişkili, bağlantılı olduğunu göreceğiz. Ve bu bağlantıların işaretlerine, işaretçilerine dikkat ederek bizde kendimizde bulunan özelliklerin, melekelerin tanımını yapmaya başlayarak bu yönlerimizden en güzel şekilde istifade etme yolunu tutacağız. Kalbin Aklı programına tanım ve tarifin ne kadar önemli olduğu, insanın kendi konumunu belirlemesinin ne kadar ehemmiyetli olduğuna değinerek programımızın ilk bölümüne başlamak istedik. Ve programımızın soru cevap köşesinde gençlerle hazırlamış olduğumuz V T R'mizi birlikte izleyelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün Kalbin Aklı konusunu genç arkadaşlarımızla beraber değerlendireceğiz inşallah. Kalbin Aklı konusunda bu sisteme, bu dinamizme bizi ulaştıracak, hatta ilk önce başlatacak olan, motor sistemini çalıştıracak olan konulara değinmeye çalışacağız. Demir atmış, durağan haldeki geminin harekete geçme aşaması makina çarklarının çalışmasıyla mümkün olduğunu biliyoruz. Yani aynı bu örnekte olduğu gibi bizim kendi iç dinamizmimizin çalışmaya, aktif hale gelmeye başlaması için de nelerin gerekli olduğu konusunda arkadaşlar görüş beyanında bulunmaya çalışacağız.
Efendim, motoru harekete geçiren şeyden bahsettik.
Evet.
Bunu insan üzerinde örneklerle açıklayabilmeniz mümkün mü? Yani gemi baz alarak bu olayın insan üzerindeki etkisinden bahsetmeniz.
Evet. Yunus kardeşimiz bu konuyla ilgili çalışması var. Bizim kalp dünyamızda her şeyin başlangıcı oluyor. Kalbimizde ne tür duygular, hisler, heyecanlar varsa kalpte oluşan heyecan ve hislere bağlı olarak irade mekanizmamız, yani harekete geçiren, bizi harekete geçiren mekanizma aslında kalpte başlamış oluyor.
Peki efendim, kalp insanın motoru ise motoru harekete geçiren yakıttan biraz bahsedebilir miyiz?
Evet. Tabii çevremizde, insanın hayatında, çevresindeki bütün hareketler, oluşumlar, olaylar, özellikle hareket konusu üzerinde durmak istiyorum ki Hareket e, felsefenin başlangıç kavramıdır. Kainatın, hayatın varoluşu adına başlangıç kavramı harekettir. Ve e, ne ile açıklarız? E, genel olarak felsefe, e, bilim felsefesi adına Big Bang der. Yani ne var? Hareket var. Büyük oluş. Ne? Bir başlangıç. Başlangıç hareketini, başlangıcı bir harekete dayandırıyor E, bilim felsefesi. Ve biz tasavvufi açıdan da baktığımızda tasavvufta da ne vardır? E, başlangıç aşaması, yaratıcının ol demesi ve onun ol demesi oldurulmaya karşılık geldiği için oldurulmaya yönelik ol demesinin bir hareket olduğunu söyleyebiliriz aslında. Ol dediğinde olması gereken işlev oluşuma başlıyor. E, hareket ve biz e, kendimize döndüğümüzde e, sorunuzun e, cevabını açıklama mahiyetinde, cevap verme mahiyetinde e, çevremizdeki hal, hareket, oluşlar e, aslında bizim kalp dünyamızda, his dünyamızda tetiklemelere sebep verir. Akislere sebebiyet verir. Yani dağa bir ses veriyorsunuz, dağ size e, bir sada ile dönüş yapıyor. Eğer siz ses vermezseniz o da ne yapmayacak? O da size ses vermeyecek. Yani dağ yankı yap, yapmamış olacak. Size cevap vermemiş olacak. Ne zaman ki sizden kaynaklı bir hareket e, o e, orada yankılanma için oluşmuşsa, o sesi, sizden çıkan sesi hareket olarak düşünebilirsek o zaman aksi söz konusu olduğunu biz doğaya baktığımızda görüyoruz. Aynı bunun gibi insan hayatında da çevresindeki oluşumlar, hareketler, değişik, değişiklikler kalp hayatında etkilere, tesirlere, hissiyatların oluşumuna, sezgilerin oluşumuna, yani bizim iç dinamizmimizin çalışmaya başlamasına, oradan biz aksı seda, yankı almaya başlıyoruz. Ne oluyor? İşte aklımız o konu hakkında e, çalışıyor ve o oluş hakkındaki olasılıkları göz önüne koyup onun anlamını anlamaya çalışıyor. Kalbimize baktığımızda da, kalp dünyamızda da hislerimizin olan, oluşan olaya bağlı olarak tepki verdiğini görüyoruz. Mesela e, bir koyunu, bir kuzuyu gördüğümüzde bu bir hareket değil midir? E, varlığın bir hareketidir. Ne? E, şefkat dolu e, hisler, duyguları kalbimizde görebiliriz. Bir yeni doğmuş bir bebeğin gülüşü bizim dünyamızda, hele kalbimizde ayrı bir anlam ve manası vardır.
Bir e, sevdiğimiz bir çiçeği, özellikle ilgimizi alakamızı çeken bir çiçeğe baktığımızda yine ne görürüz? E, yani kalbimizde hoş duyguların olduğunu, latif duyguların olduğunu, oluştuğunu görürüz. Veya bunun tam tersi olan, zıttı olan e, korku verici olaylarda, değil mi? Yani ani ses patlamalarında e, kalbimizin tedirgin olduğunu hissedebiliriz. E, korkusunu kalbimizin hissedebiliriz. İşte ana e, dinamo olarak biz kalbimizi gördüğümüzde ve kalbimizi e, izlemeye başladığımızda hangi olaylara ne tür e, tesirler veriyor, tepkiler veriyor, ne tür duygusal durumlar içerisine giriyor diye biz bir projektör yapıp yakıp e, kalbimizde oraya zihnimizi, aklımızı yönlendirdiğimizde bir kamerayla izler gibi orayı e, deneyimleyip tecrübe etmeye başladığımızda aslında biz e, kalbimizi tanımaya başlamış olacağız ki e, bu e, kısa tanımlamanın akabinde aslında bizim hayatımıza yön veren, irademize, bize hareket etmemize yön veren ana merkez noktanın da kalp olduğunu görürüz. Biz kalbimizde ne varsa, ne oluşursa onu yapmak isteriz. Bir bardak çay almak istediğimizde bizi harekete geçiren şey kalbimizde bir bardak çayın bize verdiği anlam, vereceği lezzettir. Bizi harekete geçirir.
Peki
Buyurun. Yusuf kardeşim.
sadece hislerimizle karar vermek doğru mudur?
Evet. E, tabii yani hisler, kalbi hislerle hareket etmek tabii ki doğru değil. E, ama birçok insan bunun farkında değildir. Bizim de konumuz olan kalbin aklı e, konusunda e, biz dört vicdanın dört unsurunu, aklın zihin yönünü, kalbin muhabbet ve his, duygu yönünü, ruhun e, letaiflerinin özellikle sır yönü, belki bir alt seviyede bilinçaltı diyebileceğimiz yönünü ve irademizi ortak kullanmayı tavsiye ediyoruz ve doğru ilerlemenin, dengeli ilerlemenin de bu olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Yalnızca kalbi hissiyatla hayatın yaşanması bize dengesizlik verecektir. Dengesiz bir gelişim süreci yaşatacaktır. Veya bunun tam tersi olan yalnızca akılla her şeyi değerlendirme, hissiz, duygusuz bir yaşantının da bizi kendimizi ve hayatı doğru anlamaktan uzaklaştıracaktır. Belki şöyle bir örnek verebiliriz. Tek gözle hayata bakmak gibi bir bakış olacaktır ki bunun ne kadar yanlış olduğu da ortadadır. İnsanda bulunan bütün özelliklerin dengeli bir şekilde ama kıvamında bir arada kullanılmasıyla insan gerçek huzuru yakalayabileceği gibi ilimle kendisini ideal seviyeye getirebilmek için hayata gönderilmiş insan da bu ilmi ve gelişimi kendisinde bulunan bütün özelliklerin bir arada kullanımıyla doğru bir yol izlemiş olacaktır. Teşekkür ederiz. Genç arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz bu düşünce aktivitesi içerisinde kalbin aklı gözlem metodumuzda bir parça sorular eşliğinde izah etmeye çalıştık. Tanım ve tarif ve kalbin gözlenmesi insanda bulunan istidat ve kabiliyetlerin tanınma yoluna bir başlangıç yapmış olduk bu bölümümüzde. Diğer programlarımızda gözlem metodumuzu anlaşılması istikametinde farklı konularla birlikte olmak ümidiyle Allah'a emanet olun.